Anadolu'nun dev uykusu Erciyes Dağı. Bu devasa dağ binlerce yıldır Anadolu'nun kalbinde sessizce duruyor. Kapadokya'nın büyüleyici manzarasına hakim heybetli bir silüet. Erciyes Dağı, bu eşsiz coğrafyanın en dikkat çekici unsurlarından biridir. Erciyes Dağı, Türkiye'nin en önemli coğrafi simgelerinden biridir. Yüksekliği ve görkemiyle her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çeker. Zirvesi karlarla kaplı bu dağ aslında sönmüş bir yanardağdır. Bu özelliği ona hem bir gizem hem de bir tehlike katmaktadır. Tarih boyunca birçok kez faaliyete geçtiği bilinen Erciyes, son patlamasını yaklaşık iki bin yıl önce yaşamıştır. Bu patlamalar çevresindeki coğrafyayı şekillendirmiştir. Bugün Erciyes Dağı sessiz ve sakin görünüyor. Ancak bu huzur, dağın derinliklerinde saklı olan gücü unutturmamalıdır. Eteklerinde yer alan Kayseri şehri, onun sunduğu verimli topraklardan faydalanarak hayatını sürdürüyor. Bu topraklar tarım ve hayvancılık için ideal koşullar sunar. Dağın zirvesi, kayak merkezlerine ve doğa sporları tutkunlarına ev sahipliği yapıyor. Kış aylarında kayakçılar ve snowboardçular için bir cennet haline geliyor. Ancak bu huzurlu görüntü, yanardağın derinliklerinde saklı olan gücü gizlememelidir. Erciyes Dağı her an yeniden uyanabilecek bir devdir. Uyuyan bir dev mi, uyandırılmayı bekleyen bir güç mü? Erciyes Dağı, jeolojik olarak aktif bir bölgede yer almaktadır. Bu da, onun her an tekrar uyanabileceği anlamına gelir. Tarih boyunca bu dağ birçok kez patlamış ve çevresine büyük zararlar vermiştir. Günümüzde volkanologlar tarafından sürekli olarak izlenen dağda henüz ciddi bir hareketlilik gözlenmemiştir. Ancak doğa her zaman tahmin edilemez olabilir. Erciyes'in derinliklerinde neler olup bittiğini tam olarak bilmemiz mümkün değildir. Bu nedenle olası bir patlama senaryosuna her zaman hazırlıklı olmalıyız. Bilim insanları, dağın derinliklerinde meydana gelen en ufak değişiklikleri bile dikkatle izlemektedir. Bu, gelecekteki olası patlamaları önceden tahmin edebilmek için kritik öneme sahiptir. Erciyes'in derinliklerinde neler olup bittiğini tam olarak bilmemiz mümkün değildir. Bu nedenle olası bir patlama senaryosuna her zaman hazırlıklı olmalıyız. Toplum olarak bu tür doğal afetlere karşı bilinçli ve hazırlıklı olmak hayat kurtarıcı olabilir. Erciyes Dağı'nın gücü her an ortaya çıkabilir. Patlama, hayalden gerçeğe dönüşürse. Bir volkanın patlaması doğanın en yıkıcı güçlerinden biridir.
Erciyes Dağı'nın olası bir patlaması, çevre üzerinde yıkıcı etkilere yol açabilir. Bu patlama, sadece dağın yakınındaki alanları değil, geniş bir bölgeyi etkileyebilir. Patlamanın şiddetine bağlı olarak Kayseri ve çevre iller lav akıntıları, kül yağmurları ve zehirli gaz salınımları ile karşı karşıya kalabilir. Bu durum, şehirlerin altyapısını ve günlük yaşamı ciddi şekilde etkileyebilir. Tarım alanları zarar görebilir, su kaynakları kirlenebilir ve hava kalitesi ciddi şekilde bozulabilir. Bu, bölgedeki ekosistemi ve tarımsal üretimi olumsuz etkileyebilir. Bu durum, bölge halkının sağlığını ve geçim kaynaklarını tehdit edebilir. İnsanlar evlerini terk etmek zorunda kalabilir ve uzun vadeli ekonomik zorluklarla karşılaşabilirler. Erciyes Dağı'nın patlaması sadece Kayseri'yi değil, tüm Türkiye'yi etkileyecek bir felaket senaryosudur. Patlamanın ekonomik etkileri, tarım, turizm ve ulaşım gibi sektörleri derinden etkileyebilir. Ayrıca olası bir göç dalgası sosyal ve ekonomik sorunları daha da karmaşık hale getirebilir. Bu nedenle Erciyes Dağı'nın potansiyel tehlikesini göz ardı etmemeli ve gerekli önlemleri almalıyız. Erciyes Dağı'nın olası bir patlamasının etkilerini en aza indirmek için atabileceğimiz adımlar vardır. Öncelikle volkanolojik araştırmalara daha fazla yatırım yapmalı ve Erciyes'i daha yakından izlemeliyiz. Ayrıca halkı olası bir patlama senaryosu ve alınması gereken önlemler konusunda bilinçlendirmeliyiz. Acil durum planları hazırlamalı ve gerekli altyapıyı oluşturmalıyız. Unutmamalıyız ki bilgi ve tedbir doğal afetlerin yıkıcı etkilerine karşı en güçlü silahlarımızdır.